Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğman.
Ben Özel.
Ve bugün karşınıza çok güzel bir video ile geldik. Eminim çok beğeneceksiniz. Sürprizli bir video olacak sizler için. Bizler için de sürprizli bir video. Aynı zamanda bizler için de ilk olacak böyle bir şey. Çok heyecanlıyım. Televizyon programına çıkıyoruz. Davet aldık sağ olsunlar. Davet ettiler bizleri. Kim olduğunu şimdi söylemeyeceğim. İlk videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz kimler olduklarını. Televizyon programına gidiyoruz. Konunun ne olduğunu da söylemeyeceğim. Onu da birazdan arabada giderken anlatalım.
Evet, konuşuruz.
Çünkü şimdi acelemiz var, çıkmamız gerek. Evde bir açalım dedik. Arabada devam edecek videomuz. Sizleri seviyoruz. Birazdan karşınızdayız. Buyursunlar efendim. Evet dostlar, geldik. Heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Yolda gidiyoruz şu an. Yaklaşık bir on on beş dakikalık bir yolumuz var. Ne program olduğunu söylediydik.
Hayır.
Söyleyelim. Neden?
Sen bilin.
Yemek programına gidiyoruz arkadaşlar. Yemek programından davet aldık. Ondan dolayı güzel bir sizlere video çıkarmak istedik. Yani orada bir iki dakika falan bir şey çekebiliriz belki. Bilmem izin verirlerse daha da uzun video çekebiliriz. Televizyonda da yayınlanacak bu.
Şef ve çırağı.
<laughs> Şef ve evet, şef ve çırağı olarak ilk televizyon programımız.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Buralara kadar gelmemizde sizlerin de takipçilerimizin, izleyicilerimizin çok büyük payı var. Burada sevgili hanımım huzurunda sizlere teşekkür ediyoruz.
Hepsinize çok teşekkür ederiz.
Bu video yayınlandığında büyük ihtimal bin abone olmuş oluruz. Onun için de ayrıyetten sizlere teşekkür edelim. Onda da sizler sayesinde buralara, bu noktalara geldik. bin abone belki az gelebilir sizlere diğer <laughs> YouTuber'lar yanında ama bizim için çok büyük bir hedefti bu. Çok büyük bir şeydi bu. Ne derler ona? Hedefin eş anlamlısı nedir? Misyon, görev.
Görev.
Görevdi bizim için. Emeği geçen herkese, başta sevgili hanımım olmak üzere hepinize teşekkür ederim. Bizleri bugüne kadar yalnız bırakmadınız.
O yüzden kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bak hanım hanımım abone demeyi de öğrenmişken hazır. Bir abone olun. Abone abone dedi. Eski takip edenler bilir. Abone abone diyerek şimdi abone der artık. Öğrendi yani. Daha da ne olsun, ne öğrenelim daha. Ondan dolayı bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alır. Sence nasıl bir ortam olacak?
Hiçbir fikrim yok.
Bu arada ikimiz, sen daha önce katılmadın değil televizyon programına.
Hiçbir fikrim yok yani. Hayır.
Ben de katılmadım daha önce televizyon programına. İkimiz için de bir ilk olacak bu. Ondan dolayı onun da bir heyecanı var ama şimdi biz kayıda girmeye kayıtta gittiğimiz için <laughs> bir tık avantajlıyız. Çünkü biz kameraya alıştık az çok.
Evet.
Ondan dolayı pek problem yaşayacağımızı düşünmem. Menü sizlerin, GirBiBak takipçilerinin çok iyi bildiği bir menü. Siz yabancı değilsiniz ama televizyondan izleyecek olanlar ilk defa görecek bu tarifi. Siz bildiğiniz bir tarif. Birazdan oradayız. Bir on dakika on beş dakika oradayız. Görüşmek üzere adoslar.
Nasıl kapatacağım? <laughs> Evet, şimdi biz geldik. Çekim yerimizi göstereyim hemen size.
Hazırlıklar başladı.
Evet, geldik, buradayız. Çekimimizi yaptık. B R T H D kanalında görüşmek üzere. Gerçi siz bunu izlediğinizde çoktan yayınlanmış olacak. Yetiştiremedik şey yapmaya ama çok güzel bir gün geçirdik. Çok kaliteli insanlarla tanıştık. Görünmek çok cana yakın, çok kaliteli insanlarla tanıştık.
Çok cana yakın.
Sizlerin huzurunda B R T H D ailesine çok teşekkür edelim. Sezin Hanım'a, Ayten Hanım'a, kamera arkasındaki büyüklerimiz, abilerimiz, kameramanlarımıza çok teşekkür edelim. Çok güzel bir ekip kurmuşlar. Çok teşekkür ederiz sizlerin huzurunda. Umarım devam ederiz bu şekilde anlaşmalara. Güzel bir sinerji oluştu aramızda. Güzel de yemek yaptık. Kolalı tavuğu denedik. Siz biliyorsunuz zaten. Şimdi sıra B R T H D izleyicilerinin öğrenmesinde kolalı tavuğu. Umarım herkes beğenir. Sizlere de öneriyoruz. Gidip izlemenizi şeyi. Çok güzel bir program oldu değil?
Evet.
Kesinlikle izlemeniz gerekir bizce. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim. Müzik girer ve biter.